Onu...
Tamam getir lan. Anlat anlat sen.
Moruk çok stres yaptım yani.
Yo yo anlat anlat. Ama nasıl 1,5 saat orada oturuyor?
Orası güzel.
Tamam gir sen.
Orası güzel olmadı.
Sen taksiye gir.
Anlat.
Ve İstanbul anılarımız bitti. Taksimizi çağırdık. Havaalanına doğru yola çıkacağız. Ya.
Bunu anlattın.
Orası kötü oldu la, orayı bağlayalım.
E güzeldi lan.
La hemen kısa bağlayacağım, Allah canını
Deniz.
Ben anlatmadım mı lan bunun aynısını?
almasın.
Tamam devam devam.
La yok la, burayı bağlayacağım. Oktay devam edecek
Bitiyor.
Ha tamam, özür dilerim, özür dilerim.
ya. Biz Allah'ım. Buralar dedi eskiden tarlaydı dedi.
<laughs> Ne anlamadım lan bu?
Anlattı, bağlamak değil.
La sen buraları keseceksin.
Sen bağla.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye la, bir saniye.
He.
Çat.
Aytaç burayı koy.
Ben burayı anlatırken sen burayı anlatma.
Kamera arkasına koy burayı.
Ben burayı tam bağlarken, tam bitirdiğim yerde Oktay uçağını bir şey
Ya.
Ha.
yapacak, bitecek, anladın mı?
Ha tamam.
Biz geçiş yapacağız.
Ne yapacak Oktay?
Sen
Ha.
Çekeceğiz kanka.
kesmeyeceksin.
Dönüş yapacağız.
Tamam ki sen buralara bir tarlaydı de.
Ne? Sen sus, sen sus la.
Top kapı, top
La
Tarla da
kapı.
oraya güzel, oraya tamam tarla diyeceğim, sus.
yeter. Öbür yeri alırım.
He la he sen, la sen bir karışma la. Hiçbir şey deme la, Allah Allah bağlayacağım. Neyse İstanbul maceramız böyle sonlandı. Eşeğin <laughs> İstanbul'daki
Top kapıdan devam et.
ben nasıl taksiye gitmiştim?
Top kapıdan sen devam et.
Yok devam etmeyeceğim, oraya bağlayacağım, inat edeceğim.
Neyse otelden çıktık, taksiye bindik, havaalanına gidiyoruz.
Bu gene baştan sarıyor bunu koyuyor.
Ne?
Yine tarla diyecek ha.
<laughs> Ya bir dur, bitirsin ki devam edelim.
He la he. Karıştırma sen orayı diyeceğim ama sen karıştırma orayı, yine tarla diyeceğim.
Doğru, ben 20 bölüm çekmedim. <laughs>
<laughs> Kimsin ulan? Seni ben meşhur ettim.
Yönetmen. <laughs>
Tamam sen ben bir sigara içeyim oğlum, dayanamıyorum. Sen anlat.
Dur.
Tamam şunu bitirelim, bitiyor zaten hadi.
He.
Ses yapma lan. Neyse İstanbul anımız bitti. Artık taksiye binip Almanya'ya döneceğiz. Tabi havaalanına gideceğiz. <laughs> Vallahi beni bitirdi lan. Neyse. Neyse İstanbul anımız bitti. Taksimizi çağırdık. Havaalanına doğru gideceğiz ve Almanya'ya dönüş yapacağız. Kapanmaz yarayım. Ses denemesi yapacak mıyız?
Bana böyle şeyler yapma ya.
<laughs>
Sonra bileyim ne oluyor.
Başına neler gelecek.
Ben hiçbir şey anlamadım ya. Bu niye böyle?
Aytaç değişik bir şey yapalım mı? Bir de Instagram canlı yayını yapalım mı?
Yapak.
Ses 1 2.
Buraya şuradan Marlboro da geldi.
Bir daha bir hani bir anlatayımmış gibi yapın da ses deneyek.
Arkadaşlar merhaba.
Daha çekmedin mi? Daha çekmediniz mi?
Daha yok, daha yeni başlıyoruz.
Daha yeni. Seni bekledim.
Canlı yayın yaptık.
Niye bekledim?
Bana anlatsana bir.
Hayır ben o...
Neyi?
İşte bir şey anlat.
Biz burada Deniz'i bekledik.
Bizim bu açımız iyi mi?
Aytaç ben de gider araya gireyim, ben de böyle diyeyim. Ben de oradaydım. <laughs> İkide bir.
Neyse. Biz de otele eşyalarımızı bıraktık. Dedik ki karnımız acıktı. Neyse.
<laughs> Yok bundan var ya hiçbir malzeme çıkmayacak.
Yo bu artık kilitlendik.
Zorlayacağım bir şeylik zorlayacağım ama yok Aytaç, gerçekten yok. Ben var ya 3. hüsran olacak benimki. <laughs>
Bebek Nusret, bu canlı yayın yaptık.
Bebek misin? Oğlum nerede kalmıştım lan?
Balık restoranının önünden geçik güzel aha gir gir gir.
Yine ben söylene söylene geliyor mu?
Sen o ah orayı da işte aha gir.
Girsene girsene. <laughs>
Oktay arkadan söylene söylene yine geliyor böyle. Yok olmadı moruk. Orayı oğlum en son nerede kalmıştım lan?
Orada kaldım.
Aha gir aha gir dedin araya girdi. Tam gaza gelmiştin ha.
Ya sıçtım lan içine. Tam gaza gelmiştim, ne güzel gidiydi la.
Ama bak o faydalı bir şey.
Tamam da.
Ama o çok güzel, evet onu şimdi hatırladım.
Ha aha gir aha gir dedi o zaman bir daha.
Aa gir, aa gir ye dedi yani şeyi balığa gir falan. Tabii kapıda onlar bodyguardlar falan da var yani hani.
Bu kapıyı bağlayın.
Ha. Neyse.
Sen deniz götürüyor musun?
Çünkü çok uzadı.
Neyse.
O değil ben
Sen camı açtın bir şey.
sigaranın külünü atınca içeri geldi yani o şey, kül.
<laughs>
O görüntü var bende işte.
<laughs> Onu geri onu ver ona.
Akü bitecek.
Sen camı açıp Oktay'a bir şey yaptın ya.
Tamam. Şey bağlayalım bağlayalım.
He o var o bende.
Sen camı açtın orada.
Dur oğlum akü bitecek diyor.
Akü bitecek, çok sıkıntı
Sen bir şey...
Şöyle.
olur. Bitirmemiz lazım.
Neyse işte o gece taksici beynimizi şişirdi. Gittik Kumkapı'da.
Şeydeki tribündeki sen hatırlamıyor musun? Herkesin koltuğunun, herkesin bölüm bölüm koltuk aldıkları ceza.
Tabii ki ceza yedik.
Benim oturduğum koltuk 4 maç ceza almıştı.
Kombine yedik.
100 blok yedi ama bloktan 2 maç yediler.
Blok yedi.
Yemin ediyorum bak lan.
Akü bitecek. Vallahi akü bitecek.
Bizim olduğumuz koltuk numarasını yazmışlar.
Bak söylüyorum bir an bitti, hikaye gitti.
Hadi.
Bloktan sonra koltuk numaramızı yazmışlar. Yemin ediyorum 4 maç yemişti.
Bunu anlatırken Rambo Okan'ı göster amına.
<laughs> Ne?
<laughs> Doğru. O sanıyor ki oraya konuşuyor, ben oraya koymayacağım sanıyor.
İşte işte Ahmet
<laughs> Sikerim ben onu.
Bunu da koy.
Ahmet tuttu.
Bunu da koy amına koy.
Ahmet tuttu.
Malzeme.
Ahmet tuttu zaten.
Ich muss das Beste rausholen.
Stop, başla.
Kaptanınız Cengiz Özkan.
İstanbul anılarımızı yok. İstanbul maceramızı sonlandırdık ve artık Almanya'ya dönüşümüz başladı.